Selam.
Selam.
Oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben de. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Böyle tek başına oturuyordum. Bir geleyim dedim. Selam vereyim dedim.
Aa, iyi olmuş. Canım sıkıldı, böyle çıktım sahile, bir hava alayım dedim.
Ben de burada tanıdığım kimse olmayınca öyle bir hava alayım diye çıkmıştım ben de.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara.
Hı hı.
Aa, Ankara neresinde?
Etimesgut.
Etimesgut'ta.
Evet. Siz buralı mısınız?
Ankara'da doğma büyüme buradayım.
İsminiz?
İbrahim, sizin?
İbrahim. Çınar.
Çınar.
Evet.
Memnun oldum Çınar.
Ben de memnun oldum.
Buraya öyle tesadüfen mi geldiniz yoksa?
Evet, gezmeye geldim. Normalde bugün arkadaşlarım gelecekti ama kimse gelmeyince yani onların işleri falan çıktı.
Aa, neden?
Ben de burada tek başıma kaldım.
Ama işleri geldiyse daha öncesinde de belirtebilirdiler. Bay mı bayan mıydı arkadaşlarınız?
Aynen. Arkadaşlarım bayandı. İşleri çıktı aynı.
Bayandı. Ve bayan yapıyor bunu.
İşleri çıktı ondan dolayı.
Yani
<coughs> Ya kusura bakmayın, şey soracağım da.
evet, estağfurullah, buyurun.
Burada böyle yemek yiyebileceğim güzel bir yer var mı?
Vallahi İstanbul büyük. İstemediğin kadar yer var.
Akşam takılabileceğim güzel mekanlar var mı burada?
Birçok mekan var.
Siz biliyor muydunuz acaba? Akşam takılacak güzel
Arkadaş yabancı. Yeni geldi buraya.
misafirimiz mi?
Misafirim, evet.
Ha, nereden geliyor?
Çok fazla bilmiyorum da ama Ankara'dan geliyorum ben. Evet.
Ankara'dan geliyorsun. Ben de şeyden geliyorum da.
Nereden?
Dışarıdan geliyorum ben de. Sen de mi bilmiyorsun buraları?
Yok, ben çok fazla bilmiyorum. Fazla gezemedim.
Ya şurada bir tane mekan varmış da çok güzel dediler. Yemek yedikten sonra oraya geçeceğim. Siz tanışıyor muydunuz?
Biz tanışıyoruz.
Yeni mi tanıştınız?
Üniversiteden arkadaşız.
Yeni mi tanıştınız?
Ha, yeni tanıştık.
Tesadüf denk geldik burada.
Ha, öyle
Evet.
Evet.
mi?
Evet.
Aynen.
Vaktin varsa şey yapalım. Yani ben ya şimdi iki kişilik rezervasyon
Hep birlikte gidebiliriz.
Aslında vaktim var,
ayırtmıştım da ben.
Sen burayı bilmiyorsun.
boşum.
Rezervasyon nereden yapıyorsun kardeşim?
Yok ben ayırtmadım. Bir arkadaşım ayırtmıştı.
Tam arkadaşın ayırttıysa gelip buraya bize niye yalandan soruyorsun?
Ya yok aslında yalandan sormadım da sen.
Yalandan soruyorsun kardeşim.
Yani
Sen kızın yabancı olduğunu burada görünce geliyorsun. Bir an rolleniyorsun.
abi bir şey soracağım. Yani polis misin abi? Niye beni şey yapıyorsun ki şimdi?
Yani polis değilim de bayanı rahatsız ediyorsun sen burada.
Siz rahatsız oldunuz mu benden?
Yok, rahatsız.
Yani ben rahatsız oldum.
Abi sana yanlış bir şey yapmadım ki ben abi.
Bana yanlış bir şey yapmadın da bayan misafirim olmuş.
Yok ben zaten
Sen de yabancı olduğunu söylüyorsun. Buyur gel sen de misafirim ol.
ya
Başım gözüm üstünde yerim var.
yani
Ama böyle hani bir erkeğin yanından tutup yok bayanı alayım şey yapayım hani burası İstanbul yani ayık ol.
he, sizin kız arkadaşınız mı diye bir ilk önce sorayım dedim.
Benim kız arkadaşım yok.
İşte o yüzden sordum.
Ha yok.
Olmadığı için problem olduğunu düşünmedim ben de.
Ya problem olduğundan değil yani yaptığınız hareket etik bir hareket değil. Bir de böyle üstüme şey yaparak konuşmazsan iyi olur.
Yok ben kulağım duymuyor da o yüzden eğiliyorum yani.
Kulağın duymuyorsa ben de zaten duyabileceğim şekilde konuşuyorum.
Vaktim varsa
Var aslında vaktim.
Vakti nasıl var ya? Çete misiniz? Tezgah mı kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakayım telefonu falan cebinde mi?
yok abi ne
Kızım sen de ne ayaksın anlayamadım ya.
yani arkadaş istiyorsa gidebiliriz diye ben şey yaptım da.
Yani arkadaşın isteyip istememesi önemli değil diyeceğim, olmayacak.
Hı.
Ama hani Ayıptır ya.
Var mıydı vaktin?
Bak yabancıyım diyorsun.
Ne vaktim vardı.
He.
Hani sana da şey yapayım. Buyur gel misafirim ol. Ama tutup hani bir insan öyle şey yapmak falan yakışmaz erkeğe.
Abi ben yanlış bir şey yapmadım ya. Kız gelmek istiyor yani sen.
Tamam otur sen kardeşim şuraya.
Tamam.
Otur. Gel lan sen de buraya otur.
Lan.
Otur şuraya. Farz et ki tanışıyorsun. Ben geldim. Aa merhaba siz yabancıymışsınız şudur budur. Ben İstanbul'un yerlisiyim.
Tamam.
Aldım götürdüm kızı, takıldım, eğlendim, tozdum vesaire. Yani gururunu eğdirebilir misin?
İyi ama karşı taraf istiyor.
Karşı taraf istiyor da hani karşında sadece yok, ben varım.
Bir şey diyeceğim. Sen gelmek istiyor musun benimle?
Evet.
Ben istemiyorum gelmesini.
Gelmek nasıl istemiyorsun?
İşte öyle istemiyorum.
Size nasıl?
Tamam git gidebiliyorsan.
Arkadaş gelmek istiyor benimle.
Yani arkadaş bence istekli gelmek istemiyor. Korktuğundan dolayı gelmek istiyor.
Benden mi korktun mu sen?
Hayır.
Çünkü o kadar böyle ürkütücü bir şekilde şey yapışın var ki böyle eğiliyorsun falan. Hani bence arkadaş ürktüğü için gelmek istiyor.
Bence öyle değil ya. Bence...
Bence öyle. Arkadaş mı istiyorsun? Sen illa hani birisiyle arkadaş mı istiyorsun?
Hı?
Olmak istiyorsun.
Hayır yani şey kendisiyle az önce vapurda da gördüm kendisini.
Vapurda nerede gördün ya sen? O vapurla gelmedi ki buraya.
Vapur.
Otobüsle geldi. Ankara'dan buraya vapur mu var?
Hayır yani Ankara'dan değil. Sen vapurda değil miydin az önce?
Evet.
Vapurda nerede vapurdaydı?
<coughs>
Hani çıkart bakayım akbilin var mı?
Akbil'in var mı diyor, şuna bak.
Hani göster o zaman
Müsaitsen gidelim o zaman.
Gidelim.
akbilini.
Tamam gel birlikte
Gidelim.
Hayır kardeşim bir yere gidemezsiniz.
gidelim o zaman.
Oturun oturduğunuz yerde.
<laughs> Ne?
Oturun oturduğunuz yerde bir yere gidemezsiniz.
Niye?
İşte izin vermiyorum.
Nasıl izin vermiyor?
Evet izin vermiyorum basbaya ya. Oturun oturduğunuz yerde.
<laughs> Abi şaka mısın?
Yo gerçeğim, niye şaka oluyor? Bir de böyle bana böyle bakıyorsun şey oluyorum.
Nasıl yani? Ne oluyor?
Sinir oluyorum. Hani bende biraz sinir var.
Tamam.
Gülüyorum falan hani sinirlendiğim zaman.
Abi şimdi kız gelmek istiyor. Eğer bırakırsan biz gitmek istiyoruz.
Yani zor.
Evet.
Nasıl? Nasıl? Biz gidiyoruz ya, polis mi çağıralım illa?
E gidin bakayım.
Yani gel.
Kardeşim siz tezgah mısınız ya?
Ne tezgahı abi?
Siz basbayağı tezgah dolandırıcı falan mısınız?
Yo ne alakası var?
Evet dolandırıcı falan mısınız?
Abi kız seninle olmak istemiyor yani şimdi.
Siz kim? Kız benimle olsun demiyorum zaten ama hani böyle ikinizin de öyle bir şey var ki tezgah gibi bir şeysiniz ya.
Gelmiş yanına otur. Abi rahatsız etmezsen sevinirim, polis çağıracağım yoksa yani.
Yo neyin polisini çağırıyorsun? Ne şekilde?
Biz aslında bir video çekiyorduk da.
Ne videosu ya?
YouTube videosu.
YouTube
<laughs> YouTube
Sosyal deney
videosu mu?
videosu yani sosyal deney tarzı bir şey.
yapıyorduk. Evet.
Şaka mısın? Ne deney?
Tepkinizi deniyorduk.
Kameram var, arkadaşım bizi oradan çekiyor. Böyle bir durumda insanların <laughs> ve tepkisi ne olur diye.
Ya kardeşim. Kardeşim yapmayın.
Kız arkadaş bizim ekipten de aslında.
Evet.
Bir şey.
Teşekkür ederiz.
Doğru söylüyor değil mi?
Evet doğru.
Kusura bakma senin de biraz sabrını sınadık ama şey yaptık da. Özür dilerim.
Yok kardeşim sıkıntı yok.
Bir şey rica edeceğim senden.
Efendim.
Dilersen videoyu yayınlamak istiyorum.
Tabii yayınlayabilirsin.
Vallahi. Bir de kameraya el sallama şansın var mı?
Vallahi.